Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şöyle kar görüntüsüyle size bir merhaba demek istedim. Gerçekten çok mutluyum. Birkaç gün önce böyle biraz e, lapa lapa yağıyordu ama ondan önce yağmur yağdığı için tutmamıştı. Sabah bir kalktık, her yer bembeyaz. İnşallah daha da beyazlar. Gerçekten çok güzel ya. Bu arada kara hasret kalanlar için şöyle bir çekeyim. Çünkü yani bana yazanlar çok oldu. Yok İzmir'e gelmiyor, işte keşke bize de gelse falan diye. Görüyorsunuz orada küçük küçük yağıyor hatta, yani böyle biraz yakınlaştırayım. Hala yağıyor. Evet, biz şimdi uyandık. Ben Eymen Buğra'nın hemen üstünü başını giydirdim. E, kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra da böyle hazırlıklarımızı yapıp benim bir şeye uğrayasım var. Şu düzenleyicileri almak için bizim geçen gittiğimiz bir tane böyle e, züccaciye, işte her şeyi bulunduran bir yer vardı. Oraya gidesim var düzenleyiciler için. Ondan sonra inşallah köy evine gideceğiz. Bakalım, <laughs> yani öyle bir niyetlerimiz var. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Anlık karar değişikliği yaptık. Kahvaltımızı yolda yapacağız. Burak dedi böyle poğaça alalım yolda.
He ya, canım çekti.
Vişne suyuyla birlikte vişne <laughs> suyla birlikte yiyelim.
<laughs> Fişne fişne. <laughs>
Ben de özledim gerçekten. Dün yemek yapmıştım. Pilavla köri soslu tavuk. Kalanları şimdi şey yapacağız. Şunu şuna ekleyeceğiz. Akşama da orada yemeğimizi böyle yeriz. Değil mi?
Şöyle yapayım da vallahi çok güzel olur hayatım. Isıtırız.
Isıtırız, yeriz.
Şöyle üstüne de.
Evet, bütün sosu koyama ha.
Oo. Şimdiden canım çekti.
<laughs> Evet, ama şeye uğramamız lazım ya. Benim o geçen gittiğimiz bizim bir çarşı vardı ya.
Tamam.
Çaydanlık falan aldık.
Tamam. Hı hı.
Oraya uğramamız lazım. Ben düzenleyici alacağım.
Tamam canım.
Tamam. O zaman biz çıkıyor. Biz şimdi hazırlandık. Daha doğrusu ben hazırlandım. Eymen Buğra zaten hazırdı. Ah, Badem'i gördü, hemen daldı Badem'e. Eymen Buğra uykulu gözlerle. <laughs> İlk uyku e, saati geldi. O yüzden böyle birazcık şaşkın şaşkın. Değil mi annem? <laughs> Burak şimdi indi, arabayı dolduruyor arkadaşlar. Aslında yine bir tane kutu götürürüz sandık ama araba bayağı bir boş kaldı. Şimdi bayağı bir eşya doldurabiliriz. Bunun için çok mutluyum çünkü bayağı eşya o zaman bugün yerleştirebilirim. İnşallah Allah'ın izniyle. Badem'i takip ediyor. Zaten bademle aralarında çok ayrı bir bağ var. He? Yaklaşayım mı bademe? Bak. Bak.
Aa, telefonu sevdirdi kendine değil mi? Hı? Ayağa bak. Şu ayağa bak yiyeceğim. Badem gel. Gel bakalım. Burak şimdi bize böyle poğaça, bir de bu kaşarlı poğaça değil mi?
Hı hı.
Kaşarlı poğaça, bir de şöyle simit pizza <laughs> almış. Yanına da tabii fişne suyu. <laughs> Bizimki de direkt ilk uykusuna yattı. Zaten saati de gelmişti. Şimdi evet, <laughs> bize afiyet olsun.
Geçti bile.
Arkadaşlar, Allah'ım şuraya bakın. Muhteşem ya. Çok güzel. Burak şimdi hemencecik park ediyor. Ben çıktım size video çekeyim dedim. Resmen kar. Şuraya bakın. Şu görüntü çok güzel değil mi ya? <laughs> Bence çok güzel. Birazdan içeri gireriz. Sobamızı yakarız. Ondan sonra şunu da kapatayım. Ondan sonra ya da Burak kapatsın. Uy! Ne oldu? <laughs>
Bir korkutayım seni dedim.
Ama bakın şunlar da ne kadar güzel duruyor. Şöyle. Ya çok güzel değil mi? Eymen burayı sonra karla tanıştıralım bence.
Evet. Bence de. Ben şu evi açayım, ısıtıcıyı açayım.
<laughs> Evet. Sobamızı da açalım.
Evet.
Evet. Çok güzel. Vallahi çekip çekip duruyorum.
Gel oradan geçemezsin. Gel buraya. Boncuk. Gel. Gel. Gel bakalım buraya. He, tuva- tuvaleti gelmiş. Ya sen burada ne yapıyorsun? Senin adın Boncuk mu? Boncuk mu senin adın? He? He? Gel bakalım. Gel. Hadi. Koş. Koş. Koş.
Allah'ım o köpeği gördünüz mü? Çok tatlı.
Aşkım gördün mü? Ben de istiyorum bir tane alalım lütfen.
<laughs>
Çok ufacık şu kadar bir şey.
Çektin mi?
Çektim çektim çok az çektim. Aa bu niye be?
Çok tatlı ya. Ben şimdi arabadayım. Burak sobayı yakana kadar dedik Eymen burayla sıcakta kalalım.
Evet.
Ama o kadar güzel ki yani yakında belki bir pamuk gelebilir.
Babam. Köpüşümüz evet ya aşkım çok güzel. Bir de cins bir köpek gibiydi böyle kolları kalın biraz.
Aha.
Kangalımsı böyle bir şey ama çok güzeldi. Allah'ım sen nasip et inşallah.
Ya. Hadi.
Şu şeyini toparla canım.
Evet.
Bıy bıy.
<laughs> Eymen Buğra bak. Kar. Nasılmış annem? He? Ay bak her yer bembeyaz.
He? Her yer bembeyaz mıymış? Senin burnun ucuna bir, bir, bir kar tanesi mi değdirsek bak. <laughs> Allah'ım şu mutluluğa bakın. Mutluluk akıyor yüzünden. <laughs> Biz şimdi yukarıya geldik değil mi? Şöyle biliyorsunuz burası yatak odası olacak inşallah. Allah'ım size şu görüntüyü göstermem lazım. O kadar güzel ki. Bir de şuradan göstereyim size. Çok güzel gerçekten. Ya annem. Neredeymişiz biz? Neredeymişiz biz? <laughs> Evet, biz şimdi sıcacık yukarıda oturuyoruz. Burak da sobayı yaktı sayılır. Birazdan bütün ev zaten ısınmış olacak. Ondan sonra keyfimizi yaparız. Bir çay demleriz, bir çay içeriz. Değil mi? Acelemiz yok sonuç olaraktan. Sonradan da işlere koyuluruz. Ya biz geldik. Ben valla ne kadar oldu? İki saattir Eymen Buğra'yla ilgileniyorum değil mi?
Evet.
Eymen Buğra'yla ilgileniyorum. Bir yandan sizin mesajlarınıza bakıyorum, yorumlarınıza bakıyorum videolarda. E, Burak sobamızı yaktı. O kadar sıcacık ki valla anlatamam size.
Ya yine marangozluğumu konuşturdum ha.
<laughs> Şimdi bakın ne oldu, neler oldu. Ben iki saat neden hiçbir şekilde iş yapmıyorum? Sebebi bu. Biliyorsunuz e, şurada e, bir tane tezgah tarzı, yani ahşap gibi bir şey vardı. Bunu buraya sabitledik. Burak kesti ve tam oldu. Bütün bu şeyleri duvara sabitledi arkadaşlar. Bu böyle takır tukurdu. Bunu da sabitledi. Yani çok şükür ki hepsi sabit, tezgahımız hazır. Şu delik için bana bir fikir verin ne olur. Yani bilmiyorum, ben şimdi burayı e, kesmek istemiyorum açıkçası. Çünkü yani tezgahım ne kadar uzun olursa benim için iş yaparken o kadar iyi. O yüzden bakalım, belki buraya bir şeyle kapatabilirim. Gözükmez. Evet, tezgahımız bu şekilde. Ben şimdi evden bayağı bir eşya getirdim. Bunları bize burayı bir tekrar sileyim. Ondan sonra burayı dizmeye başlayacağım. Dolaplarımı, mutfak dolaplarımı yerleştirmeye başlayacağım. Artık ne kadar yapabilirsek. Zaten mutfak eşyalarımın hepsini evde yıkamıştım. O yüzden e, o yönden rahatım. Hepsini direktmen güzelce ne dolaplara dizeceğim. Başlayalım. Şu anda suyumu hazırlıyorum. Şöyle deterjanlarımı koydum. Soğuk suyumu koydum. Şimdi de kaynar suyumu ekliyorum. Birazdan bütün dolaplarımı tekrar bir sileceğim ve yerleştirmeye başlıyorum.
Evet. Yeni misafirlerimiz geldi. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bunların ikisi de anne olmuşlar. He? Hadi yiyin bakalım. Evet, şöyle büyük bir kaba mama koyduk. Ne oldu? Ey maşallah size.
Evet, ben dolap iç düzenlemelere devam ediyorum <laughs> arkadaşlar. Her yeri çekmiyorum. Çünkü e, yani böyle bunu apayrı bir dolap düzen videosu olarak göstermek istiyorum. Çünkü birçok kişi, hele ki çeyiz videomda, yani Beyza bunların hiçbirini kesinlikle sığdıramazsın. İşte hiç sığdıramazsın. Sığdırırsan gelip alnını öpeceğim <laughs> falan diyenler bile oldu. O yüzden ben de şu an çekmiyorum ama hepsini sığdıracağım. Benden söylemesi. <laughs> Evet, şimdi şuraya da bir tane düzenleyici aldım. Bu arada sabah benim o dediğim yere gittik. Oradan şu e, üst e, nasıl diyeyim çay bardaklarını falan koyduğum dolap var ya, oraya o küçük düzenleyicilerden falan aldım. Hatta belki videoda görmüşsünüzdür. Kullandım onları da. Bundan da aldım. Buraya şimdi deterjanımı falan koyacağım. Şöyle mutfak deterjanım var. Bunu koymayı planlıyorum. Başka ne koyayım? Ha, şu krem temizleyicim var. Şöyle bir sileyim ağzını. Onu da koyayım. Vallahi tam oldu bunlar ha. Çok güzel oldu bence. Bunlar da bu şekilde bakın çok güzel oldu bence. Yani en güzel şekilde böyle oldu. Çünkü bu dolaplara da farklı şeyler koyuyorum. En azından böyle onlarla birlikte çok olmasın diye böyle ayrı olaraktan süper oldu. Şimdi ben düzenlemeye devam ediyorum. Her yeri mis gibi yapacağım inşallah. Banyoya da geçeceğim. Orada da havluları falan katlayacağım, koyacağım. Bu şekilde ben şu an bu işlerimi yapıyorum. Burak Eymen Buğra'ya bakıyor. Bir yandan da yukarıda biliyorsunuz köpük vardı bayağı bir. Onları çıkarmaya çalışıyor. Yani böyle böyle işleri hallediyorum.
Bakın kimin yanındayım. Eymen Buğra. <laughs> Ne oldu? Yiyeceğim seni. Burak şu an aşağı indi. E, biliyorsunuz Trendyol alışverişinde göstermiştim. Bir tane böyle raf aldık. Küçük bir raftı. Onu işte yapıyor. Ben onu bir türlü yapamadım. Yani sokamadım o şeyleri, bastıramadım. O yüzden hemen onu Burak hallediyor. Sonra burada köpüklere devam edecek. Bakın şurada bir kısmını yapmış. Bir kısmı duruyor. Bunların hepsini çıkaracak inşallah. Ben hatta inşallah biterse bu üst tarafı tekrar bir süpürüm, silerim. Ondan sonra ay içim nasıl rahat edecek bu üst taraf tamamen bitti diye. Aşağıda e, yani ana yerde köpük sadece mutfak tarafında bitti. Ama oturma alanında daha bitmedi. Onu sonra halledeceğiz. Bakalım yani elimizden geldiğince bugün işleri halletmeye çalışıyoruz. Çünkü artık yerleşmek istiyoruz. Artık böyle burada gelip keyif yapmak istiyoruz tamamen. Değil mi Eymen Buğra? De sıkıldım ya de ben. Sıkıldım ya de. Oradan salyan akmış. Evet. Evet, şimdi biliyorsunuz şöyle kapalı kaplardan almıştık. Hatta size şöyle göstereyim. Böyle ağzı kapanıyor. Şimdi bunları biraz düzenleyeceğim. Buraya birazcık şu şeylerden koymayı planlıyorum. Bakın mesela şöyle hamur kabartma tozu. Ondan sonra şöyle şekerli vanilinim var. Bunları tabii böyle daha farklı teker teker düzenleyebilirsiniz ama benim yerim kısıtlı olduğu için hepsini böyle bir araya koymaya çalışacağım elimden geldiğince. Şöyle bakın çörek otum var. Bunu koyacağım. Böyle oblatın var. Eğer ki böyle nasıl diyeyim pasta tarzı şey, pasta diyorum. Ne deniyor ona ya? Makaron falan yapacaksam diye. Burada kimyon var. Bunu kenarda bırakıyorum. Benim çünkü baharatlarımı dolduracağım. Buraya sadece böyle nasıl diyeyim ekstra olan baharatlar gelecek. Mesela şöyle çekirdek gibi. Onu koyalım. Şöyle mayamı koyacağım. Ondan sonra cama şunları e, buraya koyacağım. Yok, buraya koymayayım ya. Bunları ben alayım. Direkt baharat olarak kullanırım. Bakın bu şekilde kenara koyayım. Şimdi şuraya bakayım neler koymuşum evden gelirken. Hiç buraya koyacak bir şey şu anlık yok. Bunu mesela ağzını şimdi kapatacağım. Bu şekilde. Bir ara üstlerine yazacağım ne ne var diye. Bu şekilde düzenlemeye çalışacağım. En azından yerimi çok kaplamaz. Bir de gereken bütün malzemeleri böyle kutu kutu hallederim diye düşündüm. Bakalım. Şimdi bu kenara.
Vallahi size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bütün mutfak dolaplarıma kesinlikle her şey sığacak. Ayrıyeten bakliyatlarım için bile yer ayırdım. Gerçekten e, müthiş olacak. Şimdi biliyorsunuz ben bunu A yüz bir'den almıştım. Şöyle üçlü olarak da kahve, şeker, çay. Buraya ama kahve koymayacağım. Başka bir şey koyarım muhtemelen. Şurada şekeri koyarım. Onu daha getirmedim. Onu, e, o şu an evde. Buraya ama çayımı koyacağım. Şöyle bakın. E, Çaykur'un Rize turist çayından almıştı Burak. Bundan koyabildiğim kadar koyacağım. Gerisi artık dolaba geçecek. Şöyle yapalım. Evet. Bugün bir çay demleriz. Ne dersin?
Vallahi demeyelim sultanım ya.
Vallahi. Heh. Şöyle ağzını kapatacağım. Bunları da bu arada size göstereyim hemen. Burası var ya, buraya koymayı planlıyorum. Gözüksün yani. Dolabın içine saklamayacağım bunları. <laughs> Bakalım. Şöyle kahve şurada olsun. Şeker ortada. Burada çay olsun. Bence çok tatlış olur. Orada bir şimdilik kalsın. Tabii bazı şeylerin yerleri değişiyor ama ben şimdilik oraya koydum. Yani bunu burada kesin bırakacağım da hangi tarafta kalır onu tabii şey yapamam. Sonra biliyorsunuz benim şöyle bir tane şeyim var. Böyle saat gibi bir şey. Bunu da şimdilik şuraya koyayım. Bakalım. Bakın şimdi buraya sonunda bir tane şöyle metal askı bulduk. Dış kapıya asacağım. Ondan sonra biliyorsunuz benim şöyle bir tane kapı süsüm vardı. Arkadaşım yaptı. Bu şekilde. Bunu da kapıya asacağım. Bence çok tatlı olacak. Paspasımı getirmedim şimdilik. Bütün şu işler hallolsun. Ondan sonra paspası da e, önüne koyarım. Bu arada buraya terlik getirdik. Onları da size birazdan göstereceğim. Şimdi ben şunun bir tanesini şuraya bir asacağım. Böyle çok büyük olmasın istedim. Hani öyle ağım şam üstten gözükmesin. Mesela bu aşırı gözükürdü. Bu şimdi bakın arkasına zaten yapışkanı var. Asayım da size göstereyim. Ve bakın Allah'ım o kadar tatlı oldu ki, o kadar güzel oldu ki. Buradan canıma tekrardan çok teşekkür ederim. Ben gerçekten çok beğendim. Böyle atmosfere de çok uydu.
Evet, şöyle mutfağımı yerleştirebildiğim kadar yerleştirdim. Tabii bunlar son hali değil. Ee, bazı şeyler sürekli olaraktan değişiyor arkadaşlar. Bunu şimdi birazdan yukarı götüreceğim. O yüzden şuraya koyayım. Bu arada bakın size ne göstereceğim. Bunlar da o terlikler. Bu şekilde böyle peluşlu peluşlu seçtik. Bunlar erkek için. Bu da <laughs> bayan için. Bakın bu şekilde. Bence bunlar da çok çok tatlı. Evet. Şimdi ben yukarıya gideceğim. Burak yukarıdaki bütün o köpük işini halletmiş. Yukarıyı tekrar tertemiz yapacağım. <laughs> Birkaç aklımda süsleme vardı.
Sonra
Onları yapmayı planlıyorum.
ay, iyi bakalım.
Ondan sonra aşağıda köpükleri mi halledeceğim?
Ya ben aslında diyorum ki önce verniği yapayım.
Sonra kalar, kalırsa sana.
O alttaki köpükler biraz daha kurusunlar hafta sonu.
He, hı.
Ee, verniği halledeyim. O da uzun sürecek çünkü.
Tamam.
Gelince de pazartesi falan şey yaparım, köpükleri yaparım.
Tamam o zaman aynen.
Burası bitti, üst kat bitti.
Tamam, üst katı ben şimdi halledeyim. <laughs> Evet, şunları da kaldırayım. Ondan sonra ben üst kata geçeyim.
Baba.
Hem Eymen Buğra'yla da ilgileneceğim.
Gençler bayağıdır Sultanımı izliyorsunuz. Canım, ne yapıyorsunuz?
Efendim? Eymen Buğra'ylayım.
İyi, hadi bakalım. Burada sobamız yanıyor cayır cayır. O kadar güzel ki. Çok güzel ısıtıyor bu arada. Fırını da çok iyi. Bir dahakine patates kestane falan getirelim. Ee, aslında çay da demlemeyi düşünüyoruz da şu anda suyumuz azaldı galiba. Ben su doldurup geleceğim bir ara. Şimdi ben şunların verniklemesini halletmek istiyorum ki aradan çıksın. Ve e, yani biz birkaç gün herhalde gelemeyeceğiz. Bunlar o zaman kurumuş olur diye düşünüyoruz. Yani havalar da çok soğuk ama biraz geç kurur diye düşünüyorum. Ama olsun, biz yapalım. İnşallah geldiğimizde bakarız. Bunları böyle tek tek vernikleyip şuraya dizmeyi düşünüyorum. Hani buralara değse de pek problem olmaz. Sonuçta bunlar da ahşap, onlar da tahta. Yani bunlara da vernik değse bir problem yok. Daha iyi aslında. Evet, ben şimdi başlayayım.
İnşallah rahat bir şekilde bitirmiş olurum. Şöyle hoppala. Sen gel bakayım buraya. Şöyle Polisa'nın yat verniğinden aldım gençler. Şeffaf. Bunun içine biraz tiner koyacağız. Şöyle bir yarısı kadar gibi tiner koyacağız seyrelsin diye. Sonra şöyle fış fış aldım. Bir de araları yapmak için bazı yerlerde şöyle fırça aldım. Başlayalım bakalım.
Evet, ben işlerimi hallettim yukarıda. Ee, tertemiz her şeyini sildim, tozunu aldım. Ee, yerleri sildim arkadaşlar. Ondan sonra, ay ne güzel ışık vuruyor. <laughs> Süslememi bile yaptım. Sadece orada şey kaldı, bu dört kapaklı bir şey e, var ya bizim misafir yatak odasında, o kaldı. Onu inşallah daha getireceğiz de e, arabayla gıdım gıdım getirdiğimiz için o yüzden onu da hani getiremedik. Muhtemelen pazartesi, salı falan getiririz. Ondan sonra onun içini de doldururum. Aşağıda da Burak şu an vernikleri yapıyor. Dışarıya çıkardı vernikleri. Ev biraz kokmaya başladı. Ben de hemen burayı aldım şöyle. Çıktık biz. Değil mi annem? Aha. Niye ses vermiyorsun annem? <laughs> Çıktık. Biraz dışarıda dolaşalım dedik. Burak da verandaya taşıdı. Şimdi verandada e, verniğini devam ettirecek. Ev kokmasın çok dedik. O şekilde yani. Hava da şu an soğuk ama böyle güneş vuruyor falan. Çok temiz bir hava var. <sighs> Eymen burayı da sıkı sıkı giydirdik zaten. Bakın hem astronot tulumu var. Zaten içini de kalın giydirdim. Astronot tulumu var. Sonra battaniyesi var. Şu korumalığı var. Yani hiçbir şeycik olmaz.
Evet, şimdi biz oğluşumla biraz böyle dolaşalım. Burak da verniğini halletsin. Sonra tekrardan görüşürüz. Evet. <laughs> Akşam oldu. Biz artık arabadayız. Değil mi anne? Biz yemeğimizi yedik. Zaten sabah göstermiştim. Yemeğimizi yanımıza götürmüştük. Isıttık falan yedik. Ee, oraları artık çekmedim. Hemencecik o işlerimizi hallettik. Yedik, toparladık ve çıktık. Burak e, palet konusunda sadece üç tane paleti vernikleyemedi. Verniğimiz bitiyordu diye. E, o yüzden yeni vernik alacak pazartesi. Onları da vernikleyecek. Zaten onları vernikler. O oturma kısmındaki köpükleri daha halletmemiştik. E, orayı halleder. Ondan sonra o şekilde yani yavaş yavaş artık her şey böyle tam rayına oturuyor. Ben de az önce perde askısı, perde siparişi falan verdim. Bakalım yavaş yavaş hallediyoruz. Perde için şey yaptım ya, bir tane kumaş beğendim. Onu bir yerde diktirttireceğim. Fon gibi diktirttireceğim. Bu şekilde. Sinirlenme annem. Ha bak sinirleniyor şimdi. Araba durdu ya böyle, aha, herslendi. <laughs> Şişti şişti şişti. Kabardı. Ne oldu bak? Baba geliyor. Bak baba geliyor. Evet, Burak da şimdi bana cookie almaya gitti. Dedi ki bak ben hiçbir şey istemedim bak valla. Dedi ki ben sana cookie alayım dedi. Dedim neden olmasın dedim. Nereden çıktı dedim. Ya uzun zamandır yemiyorsun dedi. <laughs> Evet baba gelsin sonra gidelim. Evet evde tekrar görüşürüz.
Eve geldik. Eymen Buğra'yı uyuttum. Çamaşır attım makineye. Şimdi de minnoşlarımızla ilgileniyoruz değil mi annem? Değil mi? Oh oh oh.
Bugün onlarla kapanışı yapalım dedik.
Evet, siz de özlemişsinizdir. Badem buraya yattı. Şu bacaklara bakın Allah aşkına.
Onu seve seve bu işleri.
Bir de balıma bakın. Balım. Oy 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 oy. Mayışım benim, mayışım benim. Oy minnoş kızım benim. <laughs> Bunun bacakları da bakın. Bıt bıt. He? Bıt bıt. Burası neymiş burası? Oo. Oo. He. Oy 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 sese bak. Evet biz de bakın şöyle çayımızı demledik.
Vallahi çay keyfi yapıyoruz.
Sağ olsun Burak bana şöyle cookie de aldı. <laughs> Kendisine de bir şeyler almış. Evet, şimdi de artık T V keyfi yapacağız. Bugünü böyle kapatıyoruz. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.
Allah'a emanet olun.